Tarih boyunca sana kalan mirası bir düşünsene.
Cumhuriyet kanunlarının eşit şartları altında.
Kudüs'ü fethettiği halde oradaki Hristiyan ve Yahudilerin haklarını koruyan Ömer'den bahset. Onun yolunda İstanbul'u alan Fatih'le devam et. Şehirde yaşayan Hristiyan ahaliye eman verip onları teskin ettiğine şahitlik et. 5 asır daha ilerlet. Şimdi Kurtuluş Savaşı'nı kazanan Atatürk'ü izlet.
Türk milletinin ve onun değerli ordusunun
Hürriyet ve adaletin güneşi olan Cumhuriyeti ilan ediyor, adalet mülkün temeli diyor. Ömer'den vasiyetle. Bu hikayede hayal olan ilk Boğaz Köprüsü'nü hayata geçiren Demirel'e kulak ver. Binaenaleyh onun eşit hizmet anlayışını herkes sever. Ömer'in yolu sürer. Adil düzen, müreffeh Türkiye der Erbakan. Bunun için çok çalışmak, sanayi planları ortaya koymak, zulme karşı dünyaya kafa tutmaktı milli olan.
Bu milletin derdiyle dertlenin.
Mesela Kıbrıs Harekatı'nda. Aynı kararlılıkta o dönem Bülent Ecevit'ti başbakan. Namuslu hayatında mütevazı mirasıyla bir lokma bile fazla yemedi devlet malından.
Savaş için değil, barış için adaya gidiyoruz.
Unutma kardeş, Kızıl Elmayı mutlak adalette arayan Alparslan Türkeş. Ülküsü uğrunda sürgün, hapis görse de sözünden hiç dönmez.
Birlikte hayır vardır.
Ömer'in yolunda umut tükenmez. Türkiye gelişmez denirken başbakan olan Özallar bitmez. Milletin özgürlüğü ve adil toplum peşinde suikastlere de boyun eğmez. Biz de Ömer'in adaletli yolunda, Atatürk'ün izinde, milletin iyiliği ve refahı, Türkiye'nin demokrasi ve özgürlüğü için iyi çalışacağımıza söz veriyoruz. Hem de iyi insan sözü, iyi Türkiye sözü.